Giyim ve Teknik Teknolojisi Moda Tasarım bölümünü bitirdikten sonra Finlandiya'da 6 ay moda, ardından Başkent Üniversitesi'nde yaşam koçluğu eğitimi alan tescilli güzel Dilara Kırmıt, gizemli erkekler daha çok dikkatimi çekiyor. İlişkilerim çok sancılı geçiyor. Ben aşka aşık bir kadınım, dedi. Bana saygı duymayan adamı hayatımda istemem. Lübnan'da yapılan World Next Top Model yarışmasında ikincilik elde eden genç model, özel hayatıyla ilgili çarpıcı bir itirafta bulundu. Maddi durumu, yakışıklı olması beni ilgilendirmiyor. Eylül 2021'de Posta Gazetesi'nden Bekir Saçar'a konuşan Kırmıt, sevgilin olabilecek erkekte aradığın özellikler nelerdir? Sorusuna, gizemli olması hoşuma gider. Onu keşfetmek o kişiye daha çok aşık olmamı sağlar. Statüsü, maddi durumu, yakışıklı olması beni çok ilgilendirmiyor. Zeki, merhametli, ince düşünceli olsun, beni her anlamda taşıyabilsin, başarılarımdan gurur duysun ve desteklesin. Hepsi bu, yanıtını vermişti. Aşk taşınması en zor kıyafet. Genç model, Dilara'nın aşk tanımı nedir sorusunu ise, aşk benim için taşınması en zor kıyafettir. Onu giyip herkese sergileyemezsin. O kıyafeti herkese giyersen ne modelinin güzelliğini, ne kumaşının kalitesini, ne de ne kadar özenli dikildiğini anlarlar, şeklinde cevaplamıştı. Yüzük olsa ne olur olmasa ne olur, sevgililer ille de evlenmeli mi sorusu da yöneltilen Dilara Kırmıt, hayır değil. Bir kağıt parçasına atılan imzayla evlenmek bana samimi gelmiyor. Benim sevgim kalbimde. Kağıtta imza, parmağımda yüzük olsa ne olur olmasa ne olur, şeklinde konuşmuştu.